Merhaba arkadaşlar. Netfen yayınları olarak 2021-2022 eğitim öğretim yılının LGS örnek soruları içerisinde fen bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Güney yarımkürede yaşayan ve mevsimlerin oluşumuna güneşe olan mesafenin etkisi olduğu yönünde kavram yanılgısına sahip bir öğrenci aşağıdaki görsel ile kendisini ifade etmektedir. Öğrencideki kavram yanılgısı aşağıdaki ifadelerden hangisi ile giderilemez? Biz şunu biliyoruz. Güneşe olan mesafenin mevsimlerin oluşumunda hiçbir etkisi yoktur. Mevsimlerin oluşumunun iki sebebi vardır. Birincisi eksen eğikliği, ikincisi de dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Zaten biz bundan bahsederken şöyle de diyoruz. Bizim ülkemiz kuzey yarımkürede bulunuyor ve biz Aralık, Ocak, Şubat ayında kış mevsimini yaşıyoruz. Fakat buradaki görsele bakacak olursanız bu aylarda güneşe olan mesafe en kısa. Yani mesafenin etkisi olsaydı eğer biz kış mevsimini değil yaz mevsimini yaşardık. Daha sıcak bir mevsim yaşardık diyoruz. Hemen şıkları inceleyelim. 3 Ocak tarihinde Yengeç dönencesinde kış mevsiminin yaşanması. 3 Ocak tarihinde Kuzey Yarımküre'de bulunan Yengeç dönencesinde kış mevsimi yaşanır. Demek ki güneşe yakın olan bir konumda kış mevsimi yaşanıyorsa ben yakınlığın, güneşe olan yakınlığın mevsimlerin oluşumunda bir etkisi yoktur diyebilirim. B'ye bakalım. 3 Ocak tarihinde Oğlak dönencesinde yaz mevsiminin yaşanması. Şimdi Oğlak dönencesi Güney Yarımküre'de yer alıyor ve 3 Ocak yani şu 21 Aralık tarihinden itibaren yaz mevsimi başlar Güney Yarımküre'de. Dolayısıyla Oğlak dönencesinde yaz mevsiminin yaşanması o zaman güneş dünyaya yakın, yaz mevsiminin yaşanması çok doğaldır algısı yaratır bize. Kuzey Yarımküre'yi düşünmezsek eğer. Dolayısıyla bu şekilde ben kavram yanılgımı gideremem. C'ye bakalım. Aynı tarihte her iki yarımkürede de farklı mevsimlerin yaşanması. Evet, daha yeni 2, 3, B seçeneğinden bahsederek C'ye geçelim. Evet, Oğlak dönencesinde yaz mevsimi yaşanıyor 3 Ocak'ta. Veya işte herhangi bir tarihte yaz mevsimi yaşanıyor şu aralıkta. Ama aynı zamanda kuzey yarımkürede de kış mevsimi yaşanıyor. Demek ki güneşe yakınlık, uzaklık iki yarımküreyi farklı etkilediği için ben mevsimlerin oluşumunda etkisi vardır diyemem. Dolayısıyla bu şekilde de giderebiliriz. D seçeneğine bakalım. 4 Temmuz tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsiminin yaşanması. 4 Temmuz tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor ama güneşe olan konuma bakacak olursak en uzak mesafedeyiz. En uzak mesafedeysem kış mevsiminin yaşanması lazım yukarıda verilen bilgiye göre. Ama ben yaz mevsimini yaşadığıma göre demek ki kavram yanılgımı bu şekilde giderebilirim. Dolayısıyla hangisi giderilemez demişti? Cevabımız B seçeneği olmalıdır.
İkinci sorumuza geçelim. Özdeş masa lambaları ve termometrelerin kullanıldığı düzenekte lambalar 5 dakika boyunca açık kalmış ve gözlem yapılmıştır. Yapılan bu deney ile değişkenlerinden hangileri arasındaki ilişki kontrol edilebilir demiş. Şimdi lambaların birisinde eğimli bir açıyla yüzeye düşürmüş ve sıcaklığı ölçmüş. Diğerinde ise daha dik açıyla düşürmüş ve sıcaklığı ölçmüş. Sıcaklık ikincide daha yüksek çıkmıştır. O zaman lambanın eğiminin termometredeki sıcaklığı değiştirdiğini görüyoruz. Fakat birinci öncülde bize şöyle demiş. Lambanın eğimi ve aydınlanma alanı. Evet, eğime bakarak burada aydınlanma alanı daha fazlayken burada aydınlanma alanı daha düşüktür. Ben bu sonuca ulaşabilirim. Dolayısıyla bu ilişkiyi kontrol edebilirim. Diğerine bakalım. Aydınlanma alanının termometredeki sıcaklık. Yani aslında burada üçlü bir kombinasyon var. Lambanın eğimiyle aydınlanma alanını kıyaslarsam aynı zamanda aydınlanma alanına bakarak da termometredeki sıcaklık değerini okuyabilirim. Dolayısıyla ben buna da ulaşabildim. Şöyle aydınlanma alanı birinci öncülde büyüdü, termometredeki sıcaklık azaldı. Aydınlanma alanı küçüldü, termometredeki sıcaklık arttı diyebilirim. Üçüncüye bakalım. Lambanın eğimi, lambanın yaydığı enerji miktarı. Şöyle özdeş masa lambaları demiş. Demek ki bu masa lambaları enerjilerini özdeş olarak yayacaktır. Eğimin yaydığı enerjiyle bir alakası yoktur. Dolayısıyla üçüncü öncüle ulaşamam. Cevabım A seçeneği 1 ve 2 olmalıdır. Üçüncü soruya geçelim. Evet, üçüncü sorumuzda bir öğrenci şekil 1'de verilen dünya görselini elindeki malzemelerle şekil 2'deki gibi modellemiştir. Buna göre yapılan modelde eşleştirmelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Valve Kuzey Kutbu demiş. Valve dediği nokta sudaki bulunan topun tam tepe noktası. Yani aslında bizim şurada bahsettiğimiz, dünyanın görselinde bahsettiğimiz kuzey kutup noktası. Dolayısıyla eşleştirmemiz doğru. İkiye bakalım. Su yüzeyi ekvator çizgisi demiş. Su yüzeyi buradadır arkadaşlar. Fakat farklı bir renkle gösterelim. Ekvator çizgisini bu şekilde göstermesi lazımdı. Burada su yüzeyi ile gösterdiği ekvator değildir. Dolayısıyla bu olmamalı. Üçüncüye bakalım. Topun ortasındaki çizgi dönme ekseni demiş. Topun ortasındaki çizgi şudur.
Ve dünyanın dönme eksenini biz bu şekilde gösteririz. Dünya böyle bir çizgide dik olarak dönmez. 23 derece 27 dakika bir eğiklikle tam olarak çizdiğimiz o çizgi üzerinde döner. Yani dönme eksenini gösterir. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3 B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza geçelim. Belli bir bölgeden yıl içinde farklı günlerde hep aynı saatte güneşin fotoğrafı çekilerek elde edilen şekle gün izi denir. Bir araştırmacı çektiği fotoğrafları yıl sonunda birleştirerek aşağıdaki görseli elde etmiş ve güneşin bu bölgeye en dik açıyla geldiği tarihi görselde işaretlemiştir. Şurası en dik geldiği açıymış, işaretlemiş ve güneş ok yönünde hareket etmektedir. Gün izi fotoğrafına bakan bir öğrencinin yaptığı yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Bir bakalım. Güneş ok yönünde hareket edecekse ve işaretlediği yer 21 Haziran'sa şuralarda bir yerlerde Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül tarihlerini, devam edecek Ekim, Kasım, Aralık, şuralarda bir yerlerde Aralık yaşaması lazım. Devam edelim. İşte Aralık, Ocak, Şubat, Mart, işte şuralarda bir yerlerde tekrar Mart yaşaması lazım ve bu şekilde mevsimler ve ayları ilerletmesi lazım. Bir de şunu biliyoruz. Eğer 21 Haziran'da dik olarak gelmişse burada yaz mevsimi yaşanıyor ve 21 Haziran'da yaz mevsimi yaşanması için bu vatandaşın kuzey yarımkürede bir yerde bulunması gerekiyor. Hatta tam olarak yengeç dönencesi üzerinde bulunması gerekiyor. Bunları göz önünde bulundurarak birinci öncüle bir bakalım. Güneş K konumundayken birim yüzeyi L konumuna göre daha fazla ısıtır. K konumundayken Eylül'den Aralık'a doğru, yani kış mevsimine doğru gidiyor. O zaman burada sonbaharı yaşar. Aralık'ta da kış mevsimini yaşayacaktır. Şimdi eğer K konumunda birim yüzeyi L konumuna göre daha fazla ısıtır derse biz direkt şunu düşüneceğiz. Güneş ışınlarının gelme açısı nasıl? Tabii ki güneş ışınları sonbahardan aralığı görürken, yani kışa doğru gelirken daha da eğilmeye başlayacak. Ve daha da eğilen açılar o konumu daha az ısıtacak. Atıyorum sonbaharda 60 derecelik bir açıyla gelirken kış mevsiminde ise 30 derecelik bir açıyla gelecek. Açı küçüldükçe birim yüzeyi ısıtması da azalacak. Dolayısıyla K konumunda daha fazla ısıtmış olacak. Birinci öncülüm doğrudur. İkiye bakalım. Güneş L konumundan M konumuna doğru hareket ederken Sonbahar mevsimi yaşanır. Farklı bir renkle gösterelim bunu. Burada kış mevsimini yaşadı Aralık. Ocak, Şubat, Mart artık ilkbahar mevsimine doğru gidiyor. Yani bu aralıkta, M aralığında ilkbahar mevsimini yaşıyor olabilir. Sonbahar mevsimini tam zıttı olan K bölümünde yaşaması gerekiyordu. O yüzden bu yanlıştır. 3'e bakalım. Güneşten gelen enerji miktarı M konumunda en azdır demiş. M konumunda ilkbahar mevsimini yaşıyor olabileceğini düşünmüştük ama zaten öncüle dikkatli okursak güneşten gelen enerji miktarı en fazla en azdır demiş. Güneşten hep aynı enerjiyi alıyor. Sadece eğim değiştiği için birim yüzeyi ısıtması değişiyor. Ama yine de mevsimlerle ilişkilendirecek olsak bile ilkbahar mevsiminde değil, kış mevsiminde daha az enerji alır birim yüzey. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlıştır. Dördüncü sorumuzda cevap A seçeneğimiz olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz. 21 Aralık tarihinde birim yüzeye düşen enerji miktarı aşağıdaki görselde verilmiştir. Görselde her renk birim yüzeye düşen farklı miktarlardaki güneş enerjisini ifade etmektedir. Buna göre verilen tarihler için renklendirmelerinden hangileri doğrudur demiş. 21 Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla düşer. Ve dolayısıyla Oğlak dönencesi de kırmızı renkle göstermiş. Kırmızı renk en sıcak yeri, çünkü güneş ışınlarının en dik açıyla aldığı için daha sıcak olacaktır. En sıcak yeri, pembe yer ise en soğuk yeri gösterecektir. Kuzey Kutup Dairesi'nin daha soğuk olduğunu da göstermiş bize. Şimdi öncüllerimize bir bakalım. Birinci öncülde 21 Mart tarihini vermiş. 21 Mart'ta güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşeceği için ekvator diğer bölgelerden daha sıcak olarak gösterilmelidir. En sıcak renk kırmızı olduğuna göre ekvatoru kırmızı göstermeliymiş ki göstermiş. Diğer bölgelerin ise giderek pembeye doğru kayması lazım. Bakıyoruz kırmızı buradaki sıralamaya göre kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe sırayla gösterdiğine göre bu doğru olabilir. Hatta doğrudur. İkinciye bakalım. 21 Haziran demiş. 21 Haziran'da güneş ışınları yengeç dönencesine dik olarak düşecektir. Ve yengeç dönencesi diğer bölümlere göre daha sıcak olacaktır. Yani bize şu yukarıda verilen dünyanın tam tersinin gösterilmiş olması lazım ve ikincide de tam olarak onu yapmış. Yengeç dönencesini kırmızı ve giderek bu renklerin sırasıyla turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe diyerek gitmiş. Yukarıyı da burada soruda gösterdiği öncüldeki renklerle göstermiş. Yani bu da doğrudur. Üçüncüye bakalım. 23 Eylül. Yani 21 Mart'ta olduğu gibi ekvatora dik açıyla düşeceği için ekvatoru kırmızı renkle göstermiş olması lazım. Fakat Ekvatoru net bir çizgiyle sarı renkte göstermiş fark ettiyseniz. Ama sarı renk en sıcak renk değil. Dolayısıyla bu öncül yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olmalıdır. Altıncı sorumuza bakalım. Bir öğrenci ödevi için bazı malzemeleri kullanarak aşağıdaki düzeni oluşturmuş ve buradaki strafor geoidi içinden geçirdiği ince tel üzerinde kaydırarak hareket ettirmiştir. Buna göre öğrencinin hazırladığı düzenekte mevsimlerin değişmesini sağlayan asıl materyal aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi soruya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mevsimlerin oluşması dememiş, değişmesini sağlayan demiş. Mevsimlerin oluşması deseydi, mevsimlerin oluşması için iki sebep vardı. Bir, dünyanın güneş etrafında dolanması, iki, eksen eğikliği. O zaman ince tel mi, kürdan mı arada kalırdık. Çünkü kürdan eksen eğikliğini gösteriyor. İnce tel ise dünyanın güneş etrafındaki dolanma yörüngesini gösteriyor. Ama bize mevsimlerin değişmesi demiş. Mevsimlerin değişmesine sebep olan şey eksen eğikliğidir. Eksen eğikliği sayesinde farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Dolayısıyla mevsimlerin değişmesini sağlayan materyalimiz kürdandır. Yani cevabımız D seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Ağaçlar büyürken gövdelerinde ilkbahar aylarında açık renkli, yaz aylarında ise koyu renkli halkalar oluşur. Yağışın bol olduğu yıllarda halkalar daha geniş olurken az olduğu yıllarda daha dar olur. Klimatologlar yaş halkalarını ardı ardına dizerek barkod benzeri açıklı koyu renk dizilimi modelini oluşturur. 2020 yılının sonlarında incelenen bir ağaca ilişkin renk dizilim modeli aşağıda gösterilmiştir. Verilenlere göre bölgenin iklimi ve hava olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar 2020 yılının sonlarında incelendiğine göre en dış halkayla gösterilen yer 2020 yılına ait olmalıdır. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. Yaş halkalarına bakılarak yağış türü tahmin edilemez. Evet, yani bol yağış alan yıllarda halkalar daha geniş, az yağış alan yıllarda daha dar demişti ama yağış türünü tahmin edip edemeyeceğimizi söylememişti. Dolayısıyla buna ulaşamam, edilemez dediği için doğru söylemiş. B'ye bakalım. Ard arda kuraklığın yaşandığı yıllar olmuştur. Evet, eğer yağış azsa dar halkalar gözlenecekti. Ben burada iki tane dar halkayı ard arda görebiliyorum. Demek ki burada ard arda kuraklık yaşandığı yıllar olabilir. C'ye bakalım. İklim hakkında yorum yapmak için ilk 5 yıldaki dizilim modeline bakmak yeterlidir.
İklim hakkında yorum yapabilmek için bize 5 yıl yeterli olabilir mi? Olamaz. Çünkü iklim için en az 30-35 yıllık hava olayları ortalaması gerekir bize. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. B'ye bakalım. 2001 yılındaki hava olayları bu ağaç türünün büyümesi için elverişlidir. Bakalım. En dış halka 2020 idi. Geriye doğru gelelim. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir daha sayayım. Yanlış saymış olabilirim. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yani şurasıymış. Ben bir sonraki halkayı saymıştım. Evet, orada olabildiğince fazla yağış almış ve halka en geniş halinde. Dolayısıyla bu yağış bir ağaç türünün büyümesi için elverişlidir. Hangi bilgiye ulaşamadık? Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. 8. sorumuz bir rüzgar sorusu. Rüzgar havanın yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay yönde yer değiştirmesine denir. Bahçede toplanan yaprakların günün belirli zamanlarında hareketi aşağıdaki gibi gözlemlenmiştir. Yapılan gözlemlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Birinci duruma bir bakalım. K bölgesini burası vermiş, L bölgesini burası vermiş. Birinci durumda yığındaki yapraklar sabah saatlerinde bir yönünde hareket etmiştir. Yani sabah saatlerinde bu tarafa doğru gelmişse eğer sabah yüksek basınç alanım L bölgesi, alçak basınç alanım K bölgesi olacaktır. İkinci duruma bakalım, bir farklı renk alalım. Tekrar toplanan yığındaki yapraklar öğle saatlerinde hareketsiz kalmıştır. Hareketsiz kalması burada bir hava akımının olmadığını gösterir. Yani iki bölge arasında basınç farkının olmadığını gösterir. Üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda yığındaki yapraklar öğleden sonra iki yönünde hareket etmiştir. Yani bu tarafa doğru hareket etmiş. Dolayısıyla yüksek basınç alanım K bölgesi iken alçak basınç alanım L bölgesi olmuştur. Şimdi seçenekleri inceleyelim. A. Sabah saatlerinde K noktasında havayı oluşturan tanecikler arasındaki boşluk daha azdır demiş. Sabah saatlerinde K noktası alçak basınç alanında bulunur ve tanecikler arasındaki boşluk en fazladır. Dolayısıyla burada yanlış söylemiş. Çünkü hava yukarıya doğru hareket edeceği için tanecikler rahatlayacak, serbestleyecek ve boşluk, aralarındaki boşluk artacaktır. B'ye bakalım.
Öğle saatinde yığının bulunduğu yerdeki sıcaklık L noktasındakinden daha fazladır. Biz burada bir sıcaklık farkından bahsedemeyiz. Çünkü iki bölge arasında basınç farkı yoksa sıcaklık farkı da yoktur. Dolayısıyla bu da yanlıştır. C'ye bakalım. Öğleden sonra L noktasında havanın yoğunluğu daha azdır demiş. L noktası öğleden sonra L noktasında havanın yoğunluğu daha azdır. L noktası öğleden sonra alçak basınç alanında ve hava yukarıya doğru hareket edeceği için tanecikler arasındaki boşluk artacaktır ve yoğunluk azalacaktır. Dolayısıyla bu öncül doğrudur. D'ye bakalım. Öğlen saatlerindeki iki yön arasındaki basınç farkı en fazladır demiş. Tam zıttı. Öğlen bir rüzgar yani bir yatay yönlü hareket gözlenmediği için basınç farkı en fazladır diye bir şey yok. Basınç farkı yoktur dememiz gerekirdi. O yüzden bu öncül de yanlış. Hangisi doğrudur? C seçeneği doğrudur. Diğer sorumuza geçelim. 9. sorumuz. Bir araştırma için aşağıda verilen düzenek oluşturulmuştur. Siyah karton üzerine termometre yapıştırılarak sabitleniyor. Kartonun üzerine açı ölçer konuluyor. Cetvelin bir ucu kartonun gölgesinin kenarına gelecek şekilde yerleştiriliyor. Karton güneşe doğru tutuluyor ve öne ya da arkaya eğdirilerek cetvelin açı ölçer üzerinde gösterdiği değer değiştiriliyor. Her seferinde cetvelin bir ucunun kartonun gölgesinin kenarında olması sağlanıyor. Cetvelin açı ölçer üzerinde gösterdiği değer termometre ile güneş ışığı arasındaki açıyı veriyor. Deney boyunca termometredeki sıcaklık değişimi kaydediliyor. Verilen bu deney düzeneği aşağıdaki problem cümlelerinden hangisini araştırmak için oluşturulmuştur demiş. Şimdi arkadaşlar demiş ki tekrar değerlendirelim. Cetveli açı ölçerin üzerine gösterdiği değeri değiştirmiş. Her seferinde cetvelin bir ucunu kartonun gölgesinin kenarına olması sağlanmış. Burada bir gölge kelimesi kullanmış. Dikkat. İkincisi cetvelin açı ölçer üzerinde gösterdiği değer termometre ile güneş ışığı arasındaki açıyı vermiş. Ve ikinci dikkat etmemiz gereken yer şu. Deney boyunca neyi ölçmüş? Sıcaklık değişimlerini ölçmüş. Şimdi A seçeneğine bir bakalım. Işık kaynağının eğiminin termometrede okunan değere etkisi var mı? Biz burada ışık kaynağını değiştirmediğimiz için, ışık kaynağının eğimini de değiştirmediğimiz için bununla alakalı bir yorum yapamam. Biz burada kartonla alakalı konuşuyoruz. Diğerine bakalım. Eksen eğikliği birim yüzeye düşen enerji miktarına ne kadar etki eder? Burada eksen eğikliğini bize gösterecek herhangi bir materyal kullanmamış. Dolayısıyla eksen eğikliğinden de bahsedemem.
C'ye bakalım. Güneş ışınlarının gelme açısı gölge büyüklüğüne nasıl etki eder? İşte kafamızın karışacağı seçeneklerden birisi bu. Güneş ışınlarının gelme açısı gölge büyüklüğüne nasıl etki eder? Biz burada birinci olarak gölgeye dikkat edeceğiz demiştik. Fakat gölgenin boyunu ölçmüş mü bize? Yani şuradaki mesafeyi sürekli ölçmüş mü? Hayır, bize sadece sıcaklık değişimlerini ölçmüş. Dolayısıyla gölge büyüklüğüne nasıl etki edere ulaşamam. Son olarak güneş ışınlarının gelme açısının mevsimlerin oluşumuna etkisi var mıdır? İşte burası. Ben sürekli sıcaklık değişimlerini kaydederek buradaki gelme açısının değişmesine göre sıcaklık nasıl değişiyor? Değişen sıcaklık yaz mevsimini mi, kış mevsimini mi oluşturuyor? Bunu görebilirim. Dolayısıyla bunu araştırabilirim. Dolayısıyla problem cümlem D seçeneği olabilir. Diğer sorumuza geçelim. Bu da yine 9. sorunun verilen bilgileriyle alakalı olarak çözülecek. Evet. Bu deneyden elde edilen verilerle doldurulan aşağıdaki tablolardan hangisi doğru olabilir? Şimdi bu veriler yukarıdaki görselle alakalı olmasa bile ben burada hep aynı sonuca ulaşacağım. Nedir o? Verilen açıya bakarak sıcaklık değişimlerine bakacağım. Şunu biliyorum. Güneş ışınlarının gelme açısı büyüdükçe, yani 90 dereceye yaklaştıkça birim yüzeye düşen enerji miktarı arttığı için sıcaklık artacaktır. O zaman açı büyüdükçe, dakikalar ilerledikçe sıcaklığın artması gerekir. A seçeneğine bakacak olursak 30 derecelik bir açıyla düşerken başlangıçta bütün sıcaklıkları aynı vermiş. Gitgide artmış ve 29 derecede kalmış. 60 derecelik bir açıyla giderken gitgide artmış ve 39'da kalmış. 90 derecelik bir açıyla giderken gitgide artmış ve 45 derecede kalmış. Yani hepsinde 10. dakikanın sonunda ulaşılan değer gitgide artmıştır. Dolayısıyla dikeye yaklaştıkça sıcaklık yükselmiştir. Yani A seçeneği olabilir. B'ye bakalım. Burada farklı başlangıçtaki sıcaklıklar verilmiş bana. 30 derecede gitgide artmış sıcaklık, 60 derecede gitgide artmış, 90 derecede gitgide artmıştır. Fakat başlangıçtaki sıcaklık değerlerinin farklı vermesi benim deneyde ulaşabileceğim bir şey değildir. Çünkü benim başlangıç değerlerini sabit tutabilmem gerekir ki sonuca ulaşabileyim. O yüzden bu olmadı. C'ye bakalım. Başlangıç sıcaklıklarını aynı vermiş. Fakat 30 derecelik açıyla giderken 25, 35, 45'te kalmış. Ama en dik açıda en sıcak olan değerlere ulaşması gerekirken 29 dereceye kadar ulaşabilmiş. Dolayısıyla buna da ulaşamam. D'ye bakalım. Başlangıç sıcaklıklarını farklı verdiği için buna da ulaşamam. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ekim ayı örnek sorularını tamamladık. Netfen yayınları olarak kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Her ay düzenli olarak örnek soruların çözümlerine ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.